Şimdi bisikleti tamire verdik. Yani tekeri patlamıştı. Otelin bisikletleri ama yani sonuçta bisikletsiz kalmayalım, kullanalım diye. Şapka da aldım kendime, kafama güneş <laughs> geçmesin diye. <laughs> Ya şimdi şöyle ki ya böyle yerde bisiklet şart. Çünkü kondisyondan da düşmemem lazım. O açıda şimdi gidiyorum. Tamirciye verdik. Teker patlağı. Ondan sonra bir tane daha vardı. Onun da zincir atıyordu. Tekeri gerdireceğiz. Onları halledeceğiz. Ya kelebeğim annesiyle şu an denizde olduğu için o gelmedi. Dedi sen git al. İkisini de bakalım nasıl taşıyacağız. Yaparız bir şekilde ya. Öyle. Öyle. Yürüyerek. Çok da güzel deniz ya. Bakar mısınız? Çok güzel suyu vardı yalnız ha. Vallahi suyu mükemmeldi yalnız. Ya bugün, dün biraz dalgalıydı. Bugün bayağı şeyli yani. Sakin, durgun. Çok rahat bir denizi vardı bugün. Tabii meydanda bulduk ya. Ya şurada şu yol üzerinde, şu yol ayrımında bak buradan da böyle göstereyim. Şu bu taraftan değil de yani soldan gittiğiniz zaman orada bir bisiklet kiralama yeri var. E arkadaş altı yüzlü bir teker patlağı yetmiş lira dedi. Ya yazık günahtır ya. Yani yetmiş lira ya. Ya bir teker patlağına yetmiş lira ne demek ya? İç lastik zaten taş çatlasın. yirmi lira daha verip iç lastik alıyorsun ya. Ya şey baktım. Burada yama seti baktım. Dedim bari ben alayım ben yapayım diye. Yama seti de bulamadım. Ya tatil yerleri yazlık olduğu için böyle. Ya yama seti mama seti zor. Yani e tırtılım mı kelebeğim bisikleti de gelseydi her türlü onları da tamir ederdik sevabına. Ne olacak? Elimize mi yapışacak sanki? Neyse. Şimdilik her şey çok güzel geçiyor. Ya öğlen sıcağında denize giremiyoruz. Ya giremiyoruz değil. Gireriz aslında da. Ya sonuçta annemle beraber gelmişiz. Yani kaynanam yani seksen yaşında. Ya güneş bir sıkıntı olur diye. Evde de yalnız bırakmak istemiyoruz. Yani şeyli olmasın diye. Kadın yalnız kalmasın diye. E biz de zaten Allah şükürler olsun. Yani kırmadı bizi. Geldik.
Biz her zaman dedik yaparız. Seninle de bir anımız olsun ha. Ya zaten ilk ben evlendiğimde de zaten dedim hadi gel sen de. Seferihisar'a gitmiştik İzmir'de. Yani ya abi öyle şapkamla klasa. Ya buraları güneş de ya açık alan olduğu için yani güneş sürekli çarpıyor yani. Oh. E orası da işte çarşı başlangıcı diyelim yani. Bundan sonrası yürüyüş alanı. Şu taraftan gidiyorsun, yemeğe giriyorsun. Buralara ha, restoranlar var. Gece daha aktif. Gündüz millet denizde, şurada burada. Gecesi daha aktif tabi. Ya bisiklet kiralama diye sorarsanız ne kadardır diye. Yani buraya gelecek kişilerin belki merak eder bisiklet şu bu diye. Saati yüz lira bisikletin. Üçlü üçlü şeyler var, motorlar var mesela. Hani olur da bir kişi arkaya iki kişi gezdirmek isteyen üçlü motorlar. Onlar da üç yüz, saatini üç yüz lira yapmışlar. Böyle gece buraları da açılıyor ya. Şimdi bak yavaş yavaş açıyorlar böyle. Çok iyi ya. Uygun da böyle ya. Öyle üzmeyecek derecede yani fiyatlarda. Bence gezilmeli. Gelip de buraları görülmeli yani yerler.